Bak nasıl akıyor görüyor musun?
Ankara Mert Yapı Su Kaçağı tespiti. Görüldüğü üzere tuvalet burası. Tuvaletten, tuvaletin tavanından su akıyor. Şimdi üst kata çıkalım bakalım kaçak neredeymiş.
Psikolojide bakacağız ya.
Evet, görüldüğü üzere hiçbir belirti, hiçbir şey gözükmüyor. Evet, şimdi cihazımıza bakalım. Evet, tesisat borusunu görüyorsunuz şu şekilde. Evet, geliyor. Bakın buradaki dağınıklığı görüyorsunuz. Kaçak tam şurada.
Kanka yokmuş.
Evet, kaçak tam lazer vurduğumuz yerde. Şimdi birazdan orayı kıracağız, bakacağız.
İlginç ya valla.
Evet, görüldüğü üzere kaçağı noktası olarak tespit ettik.
Ama şey arıyor. Şeytan geldi.
Evet, suyu görüyorsunuz. Evet, şimdi bir kelepçeyle tamir edeceğiz.
Yaşar, Yaşar abi.
Evet, kaçak noktası olarak tespit edilip onarımı yapıldı. Evet, Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti, noktasal tespitler. Abi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ ol abi, sağ ol.